Inter var. Lloris var. Cine biri var. Gallagher var. Doku var. Hernandez var. Embolo var. Doku var. Neymar var. Gavi var. Dubravka var. Henderson. Daha çok var da arkadaşlar size şöyle hemen geçelim konuşmadan. Haydi hızlı çekim. Aa, İlhan Mansız varmış bende de aynı gördüm. Acaba Ronaldo mu vardı? Bak part 2 oldu. Part 2'deyiz şu an. Abdülkerim Bardakçı, Bozok, Neymar, Angelino var Galatasaray'dan. Aha, Maradona var. Şöyle. Biraz ASMR yapalım. ASMR. Benzema'nın şimdiki hali ama şu an Real Madrid'de değil. Şu an Dortmund'da. Real Madrid'den gitmişti. Dortmund muydu? Hangi takımda arkadaşlar? Bana söyler misiniz? Tamam. G. Buffon var. İtalya'dan yüzlük sonsuz milyon euro oluyormuş. Güç 99, yaş 50, mücadele 99, hız 99, boy 1.92. Baksanıza. Çok iyi. Maxi Gomez var. Ama Gomez Beşiktaş'ta değil miydi ya? Gomez. Milyoner Messi. Arkadaşlar bir sürü sayfamız vardı. Biz uzatmayalım. Haydi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.